Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Umuyorum ki iyisinizdir, her şey yolunda gidiyordur. Süreç içerisindeki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Bu noktada orta gelirliler için yeni evim kampanyası var arkadaşlar. Bu konu hakkında sizleri bilgilendirmiş olacağım. İlgili bakanlardan konuyla ilgili açıklamalar yapılmış bulunmaktadır. on altı Ocak'ta kampanyamız başlayacak arkadaşlar. Başvurular başladığı an nereden hangi işlemleri yapacağız, bilmemiz gereken noktalar nelerdir, bu konular hakkında sizleri bilgilendirmiş olacağız. Kredi desteğine baktığımız zaman asgari peşinat oranı yüzde on olarak karşımıza çıkmaktadır. Azami olarak on beş yıl vadeyle verilecektir. yüzde sıfır altmış dokuzdan başlayan faiz oranları uygulanacaktır. İlk üç yıl Hazine ve Maliye Bakanlığı katkısıyla ödeme kolaylığı sağlanacak. Taksitler hane gelirinin yüzde kırkını geçmeyecektir. Peki hangi konutlar alınabilir dediğimiz zaman tüm konutlar birinci el olacaktır. İkinci el konutlar kampanyaya dahil olmayacaktır. Tamamlanmış konutlar sizlerle paylaşılacaktır. Belli bir oranda tamamlanmış ve bankaların kredi verme kriterlerine uygun konutlar alınabilecektir. Ve son olarak da yapımına başlanacak olan konutları alabileceksiniz arkadaşlar. üç bölgeye göre finansman miktarı belirlenmektedir. Birinci bölge İstanbul olarak karşımıza çıkmakta. En çok beş milyon T L. İkinci bölge Ankara, İzmir, Bursa, Antalya, Mersin ve Muğla olarak belirtilmekte. En çok üç milyon T L olarak belirtiliyor. Diğer iller ise üçüncü bölge kategorisinde yer almaktadır ve en çok iki milyon T L olarak belirtilmektedir. Peki bu uygulamadan kimler yararlanabilecek dediğimiz zaman yüz bin aile olarak karşımıza çıkacak. Başvuracak kişilerin halihazırda bir konutunun olmaması gerekiyor. Son bir yıl içerisinde konut alacağı ilde konut satışı yapmamış olması gerekecektir. Birinci ve ikinci bölgeden konut almak isteyenler son bir yılda bu illerde ikamet etmiş olmaları gerekecektir. Arsa ve veraset üzerinden hissesine düşenler varsa bu hisse elliden fazla değilse projeye başvurabilecektir. Alınacak konutlar beş yılda satılamayacaktır arkadaşlar. Geldik önemli noktaya, başvuru süreci nasıl olacak? Kampanyaya hangi projeler dahil? Bu konular hakkında bilgi verdikten sonra videomuzu sonlandıracağız. Bu tür içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Destekleriniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Başvuru sürecine baktığımız zaman yüklenici firmalar kriterlere uygun yapılan konut projeleriyle birlikte kampanyaya dahil olacaklar. Konut almak isteyenler kendi ödeme koşullarına uygun daireleri seçecek ve bankaya başvuru yapacaklar. Bankalar uygunluk durumunda krediye vatandaşa tahsis edecek ve satın alma süreci başlamış olacaktır. Kampanyaya hangi projeler dahil dediğimiz zaman Emlak Konut Genel Müdürlüğü'nün ürettiği projeler, seksen bir ilin tamamındaki firmaların ürettiği büyük ve küçük ölçekli tüm konut projeleri, GYODER, İNDER, Konutder, İMKON ile Türkiye Müteahhitleri Birliği'ne bağlı şirketlerin projelerinden yararlanmış olacaksınız. Konuyla ilgili olarak şu anda bilmemiz gereken durumlar bu şekilde karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Güncellenen durumlar olabilir, yeni duyurular gelebilir. Bu konular hakkında Instagram sayfamız üzerinden anlık olarak paylaşımlarımızı sizlerle yapmaya devam edeceğiz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.